Mekke fethedilince Peygamberimiz Hazreti Ali'ye Osman bin Talha'dan Kabe'nin anahtarını almasını emreder. Hazreti Ali emri yerine getirip anahtarı Peygamber Efendimiz'e getirir. Ancak Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'ye şöyle buyurdu: Bu anahtarları Osman bin Talhaya geri ver. Hazreti Ali bu hikmetli duruma şaşırarak, ey Allah'ın Resulü, emrinizle getirdim, neden geri gönderiyorsunuz der. Efendimiz Aleyhisselam şu hikmetli ve ibretli cevabı verir. Ya Ali, sen anahtarı getirirken Yüce Allah Cebrail ile bana vahiy gönderdi, emaneti ehline veriniz. Nisa suresi elli sekiz. Osman bin Talha ve soyu Kabe'nin nasıl temizleneceğini, nasıl sahip çıkılacağını iyi bilirler. Emanetin ehilleri onlardır. Git ve teslim et. Hazreti Ali anahtarı teslim eder. Osman bin Talha ise bu duruma şaşırarak, biraz önce elimden zorla aldın, şimdi neden geri getirdin diye sorduğunda Hazreti Ali bunun Allah'ın vahyi ile yeni emrolunduğunu ve Peygamberimizin böyle buyurduğunu söyleyince Osman bin Talha bu ibretlik durum karşısında Müslüman olur. Yukarıda anlatılanların tersine bazı kaynaklarda şöyle geçmektedir. Aslında Osman bin Talha'nın Mekke'nin fethinden önce Müslüman olduğunu, Mekke'nin fethine bizzat Müslüman olarak katıldığını ve fetihten sonra Peygamberimizin Osman bin Talha'ya Kabe'nin anahtarını tekrar teslim ettiğini söylerler. En doğrusunu Allah bilir.